Endüstri mühendisliği okumak benim hayatımda verdiğim en doğru karar. Dedim kurumsal firmalarda da, startuplarda da çalıştım. Niye mesleğini yapmıyorsun diye. Ben dedim ki hayır, mesleğimi yapıyorum. Yani endüstri mühendisliği gerçekten zor bir eğitim. Bu video için çok heyecanlıyım. Üniversite öğrencileri için çektiğim ya da üniversiteye hazırlanan öğrenciler için çektiğim her video benim için böyle ayrıca bir kıymetli ve keyifli. Ee, gerçekten hani umarım bundan çok çok verim alırsınız. Çok çok aslında sorularınızı cevaplayacak nitelikte bir video olur. Hazırsanız başlayalım. Endüstri mühendisliği okumak benim hayatımda verdiğim en doğru karar. Neden? Çünkü ben tam olarak endüstri mühendisi olmak için doğmuşum ve ailem de sağ olsunlar lisenin en başından beri endüstri mühendisliğinin bana çok uygun bir meslek olduğu hakkında beni bilgilendirip, nasıl bir meslek olduğunu anlatıp aslında kişiliğime çok uygun olduğunu bana bolca vurguladılar. E, ailelerin maalesef ki şöyle şeyleri olur, işte ben benim hayalimdi, bu benim içimde kaldı, sen ol, ben olamadım, sen ol gibi yargıları, yönlendirmeleri vardır. Benimkiler tam olarak bana uygun olan bir mesleği bulup beni bu alanda yönlendirdiler. Benim de çok içime sinmişti bu yüzden endüstri mühendisliği ve lisenin e, herhalde ikinci sınıfından beri endüstri mühendisi olmak istiyordum. Neden? Kendimde endüstri mühendisliği e, ne uygun olarak ne görmüştü ailem ve sonra ben ne gördüm? Biraz böyle bunları anlatmak istiyorum size ki sizde de bunlar varsa aslında aklınızda soru işaretleri kalmasın, endüstri mühendisliğine kolayca karar verin diye. Ben matematiği çok seven, matematik konusunda yani özellikle problemler konusunda gerçekten kendimi çok böyle geliştirdiğim, sürekli sevdiğim, problem çözme yeteneğimin çok yüksek olduğunu düşündüğüm bir öğrenciydim. Problemler herkesin aşırı zorlandığı konular olsa da ben problemleri çok seviyordum. İkincisi e, denklemler. Denklemleri çok seviyordum. Denklemler konusu ilkokuldan beri görüyoruz, ortaokuldan beri görüyoruz denklemleri. Ortaokuldan beri benim çözmekten çok hoşlandığım bir konuydu. Üçüncüsü, kendi hayatımda da çok fazla problem çözen bir insandım. Kendi hayatımda bir şey nasıl daha iyi olur diye sürekli çevreme bakan, çevremdeki farklı problemleri, sıkıntıları gören ve aslında onlara çözüm geliştiren, kendi kafamda sürekli aslında farklı olaylara, farklı problemlere farklı çözümler geliştiren bir çocuktum. Ee, üniversitede de keza bu böyle devam etti. Sonraki hayatımda da bu böyle devam etti. Ve de aslında çok sosyal bir çocuktum. Yani çok sosyal bir gençlik ve çocukluk geçirdim. İnsanlarla iletişim halinde olmayı, insanların arasında böyle köprü olmayı, mesela nedir bu köprü olmak? Ee, diyelim ki ilkokulda bir kulüpteyiz ve bir kulüp olarak aslında kermes düzenlemek istiyoruz. Öğrenci arkadaşlardan gidip işte kermes konusunda ne gibi ihtiyaçlarının olduğunu öğrenip bunu okulun üst yönetimine ya da öğretmenlerine bildirmek gibi aslında. E, iki farklı grup arasında köprü olmayı gerçekten seviyordum. Bu tam olarak aslında endüstri mühendisi olmam için güzel işaretlerdi. E, beni o noktaya götüren işaretlerdi. Endüstri mühendisliği nasıl bir bölüm? Hızlıca bir ondan bahsedeyim. Endüstri mühendisliğinin temeli aslında optimizasyon. Bir e, fabrikada, bir şirkette, bir tedarik zinciri sürecinde, bir üretim sürecinde, bir fabrikasyon sürecinde aslında ne sıkıntı varsa onları çözmektir endüstri mühendislerinin görevi.
Tedarik zinciri alanında çalışabilirler, satış alanında, pazarlama alanında, üretim alanında, Ar-Ge alanında, ak- yazılım alanında, aklınıza gelebilecek her alanda çalışırlar. Çünkü endüstri mühendislerinin asıl amaçları problem çözmek ve problem iş hayatının her alanında. Bana da şey diyen çok oluyor bu arada, ne iş yaptığımı da hızlıca söyleyeyim. Benim bir dijital pazarlama ajansım var. Eee, ajans dünyasında, pazarlama dünyasındaki bir eksikliği görüp aslında bu alana girdim. Tam olarak okuduğum mesleği yapıyorum. Ama insanlar da çok fazla şey soruyor, niye mesleğini yapmıyorsun diye. Ben dedim ki hayır, mesleğimi yapıyorum <laughs> yani. Tam olarak aslında endüstri mühendisliğinin alanı budur. Peki endüstri mühendisliğinin alanlarına, çalışabileceği alanlara biraz değineyim. Bir tık detayına inmek istiyorum. Yazılım alanında çok fazla çalışılabilir. Çünkü yazılım sistemleri, sistem mühendisliği gibi alanlarda endüstri mühendisleri bol bol görev yaparlar. Endüstri mühendisi olarak mezun olup direkt I T departmanında çalışan birçok arkadaşım var. Zaten, e, endüstri mühendisliği bölümünde de birçok yazılım alanında eğitim alıyoruz. Pazarlama alanında çalışan çok fazla var. Özellikle pa- marka ve pazarlama alanında çalışan çok fazla insan var. Çünkü şu anın en trend alanlarından biri influencer marketing. Influencer marketingde tam olarak aslında bütçe optimizasyonu yapmak, etkileşim optimizasyonu yapmak, marka hedefleri doğrultusunda çalışmalar yapmak gerekir. Endüstri mühendisleri bu alanda çalışır. Finans alanında çalışan çok fazla insan var. Dediğim gibi az önce de örnek verdiğim gibi bütçe optimizasyonu, finansman optimizasyonu ya da yatırım alanlarında çalışmak çok fazla, e, popülerdir endüstri mühendisliğinde. En çok eğitimini gördüğümüz alanlardan biri, yani eğitimimizde, akademik eğitimde en çok bulundurduğumuz alanlardan biri tedarik zinciri. Derslerimiz genellikle bizim tedarik zinciri ve üretim ağırlıklıydı. Çünkü üretim hattında, tedarik zinciri hattında çok fazla matematiksel problemlerle karşılaşıyoruz. Tam olarak aslında, e, akademik açıdan da beslendiğimiz alan bu. Bu problemler aslında tam olarak endüstri mühendisliğinin temel... Zaten endüstri mühendisliği sanayi devrimi sonrasında çıkan bir meslek. Tam olarak da aslında buradaki açıklara yönelik, buradaki açıkları kapatmaya yönelik bir iş kolu olarak doğmuş. O yüzden bol bol tedarik zinciri üretim, fabrikalarda çalışmak isteyen gençler için ya da, e, satış operasyonları yönetmek isteyen gençler için çok uygun bir alan. Peki bu kadar farklı alanda çalışıp bunun eğitimini nasıl alıyoruz diye soracak olursanız. Zaten ben Özyeğin Endüstri Mühendisliği mezunuyum. Bizim okulumuz daha çok matematik ağırlıklı bir, e, üniversite. Her okulun, her ders programının aslında ağırlık verdiği alanlar bambaşka. Bazı okullar yönetim alanında, mesela Bilkent daha yönetim, daha akademik alanda bir endüstri mühendisliği eğitimi verir. İTÜ Yıldız Teknik daha teknik alanda ya da yazılım alanında ağırlıklı bir mühendislik, endüstri mühendisliği eğitimi verir. Özyeğin daha girişimcilik, business ve matematik ağırlıklı bir endüstri mühendisliği verir. Ancak hepsi her şeyden biraz biraz verir. Hepsinin ana odakları bir tık daha farklı olur ve aslında öğrencinin gitmek istediği alan, seçmek istediği, seçtiği, e, Biraz şekillenir. Eee, Özyeğin Üniversitesi hem girişimciliği çok iyi veren bir okul. Zaten ben, eee, girişimci olmak istediğimi okulun başından beri çok iyi biliyordum. Özyeğin'i seçmemin en büyük sebeplerinden biri bu. İçimdeki girişimcilik ve startup tutkusunun aslında çok güzel, eee, sonuç bulabileceğini ve bu alanda çok fazla eğitim alabileceğimi öngördüğüm bir okuldu. Öyle de oldu. Çünkü bizim okulumuzdaki birçok hocanın, ben hiç akademiden devam etmek istemiyordum, akademisyen olmak istemiyordum ya da kurumsal bir firmada çalışmak istemiyordum. Birçok öğretmenimizin, akademisyenimizin kendi danışmanlık şirketleri vardı. Çoğu aslında böyle Harvard, Stanford gibi okullardan mezun, bu alanlarda eğitim görmüş çok fazla kişi vardı. Benim mesela hani okul dışı, ders dışı bile startup kurmakla ilgili, fikir bulmakla, bir startup'ı hayata geçirmekle ilgili bile sorularımı, eee, çok fazla, eee, merakla ve istekle, hevesle cevaplayan çok fazla akademisyenimiz vardı. O yüzden çok mutluyum ve memnunum. Aynı zamanda Özyeğin çok, eee, matematik ağırlıklı bir okul demiştim ve bu aslında şeyden de kaynaklı. Okulda gördüğümüz, derslerde gördüğümüz, projelerde gördüğümüz birçok örnek ve sorun tam olarak matematiksel modellemelerle çözülen sorunlardı. Yazılım alanında her ne kadar derslerimiz olsa da yazılımda aslında gördüğümüz alanlar bile matematiksel modellerle çözülen şeyler. Zaten endüstri mühendisliğinin temeli matematiksel modelleme bu arada. O yüzden gittiğiniz okula, tercih yapmak istediğiniz okula mutlaka sorun. Dersler hangi alanda daha ağırlıklı? Tedarik zinciri alanında mı? Öğretmenlerin, hocalarımızın, eee, çalışmaları hangi alanda? Lisansları ya da işte yüksek lisansları, çalıştığı konular, akademik tezleri hangi konularda, hangi alanlarda ağırlıklı? Ve de şey, en önemli olaylardan biri mezunlarımız nerelerde daha çok çalışıyor? Okulun mezunlarının çalıştığı alanlar bizim için çok çok önemli. Mesela Özyeğin'den mezun birçok kişi auditte çalışıyordu, danışmanlık firmalarında çalışıyordu, girişimci olanlar çok var, startup kuranlar ya da startuplarda çalışan çok fazla vardı. Benim için yine cazip noktalardan biri buydu. Eee, ama mesela benimle birlikte mezun olan birçok arkadaşımız daha sonrasında da kurumsal firmalarda çalışmaya başladı, kozmetik firmalarında çalışmaya başladı. Keza ben de aslında bir kozmetik sektöründe sayılırım. Çünkü benim ajansım daha çok kozmetik pazarlaması, yani kozmetik pazarlaması derken kozmetiğin, kozmetik alanının, kozmetik ve cilt bakım dünyasının dijital pazarlama alanında işler yapan bir ajans. O yüzden aslında mezunlarımızın nereden çalıştığını öğrenmek de çok değerli, çok kıymetli. Okulumuzdaki hem akademisyenlerin hem mezunların çalıştığı alanları böyle güzelce toparladıktan sonra okulun yanakları, öğrencileri desteklediği noktalar, imkanları da bizim için çok önemli. Yine Özyeğin seçmemdeki en büyük, eee, önemlerden biri bir girişimcilik merkezimizin olması Özü X adında. Bu girişimcilik merkezi aslında birçok startup'ı, birçok aslında alanda çalışan insanı, markasını kurmak isteyen, şirketini kurmak isteyen insanları destekleyen, ofis alanları sunan, güzel bir çalışma kültürü sun-, sunan bir ortamdı. Mesela buna bir örnek İTÜ Çekirdek, Yıldız Teknopark gibi gibi örnekler ya da işte Bilkent'in de keza bunun gibi, e, kuruluşları var.
Onlarla mutlaka konuşmak önemli. Eğer bir sporcuysanız okulunuzun spor konusundaki destekleri, bursları, öğrencilere sunduğu imkânlar, kulüpler ya da işte takımlar var mı? Bunu öğrenmek çok önemli. O yüzden okulun her alanında bol bol bilgi sahibi olmak, akademik kariyer, mezunlar, okulun, eee, sunduğu destekler ve fırsatlar bizim için önemli. Okulun eğitimine gelecek olursak endüstri mühendisliği gerçekten zor bir eğitim. <laughs> Bazıları, evet, tam mühendislik değil gibi bakıyor ama endüstri mühendisliğinin her alanda çok fazla, eee, dersi var. Her alanda çok fazla eğitim alanı var. Her noktaya biraz biraz değinen bir mühendislik. Belki bir elektrik, elektronik ya da makine mühendisliği kadar zor değil. Yani ben mesela o bölümlere girsem çok zorlanırdım. Benim eşim de makine mühendisi. İnanılmaz bir eğitim görüyorlar ama o çok da zorlanan bir noktada değildi. Çünkü ona uygun olan meslek, ona uygun olan ilgi alanı olan meslek oydu. Benimki de endüstri mühendisiydi. O da keza endüstri mühendisinin derslerinde zorlanıyor olabilirdi. O yüzden yani bu gibi yorumlar lütfen sizi caydırmasın. Önemli olan sizin zaten kariyerinizde gitmek istediğiniz nokta. Bir iki böyle çevrenizden gelen yorumla kariyerinizi ya da başarılı olacağınız noktayı çöpe atmak mantıklı olmaz. O yüzden ne okumak istediğinizden eminseniz bu alanda gitmekte fayda var. Bir de yine Özyeğin'den çok örnek veriyorum ama yani benim eğitimim <laughs> orada olduğu için o kadar örnek veriyorum. Özyeğin'de şöyle bir imkan vardı. Eee, endüstri mühendisliğinden finans uzmanlığıyla mezun olunabiliyor ya da endüstri mühendisliğinden tedarik zinciri uzmanlığıyla mezun olunabiliyordu. Eee, okulun, eee, üçüncü sınıftan itibaren öğrencilere sunduğu bir seçmeli derslerinizi bu, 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 bu derslerde alırsanız finans uzmanlığıyla mezun olabilirsiniz ya da ekonomi uzmanlığıyla mezun olabilirsiniz gibi. Bu uzmanlıklar da bizim için çok değerli çünkü ileride bir işe girmek istediğimizde ve girmek istediğimiz alan bizim uzmanlığımızdaysa çok fazla aslında, eee, imkân sağlıyor. Aynı zamanda yüksek lisans yapmak veya akademik kariyere devam etmek istersek de bu uzmanlıkların çok büyük faydası var. O nedenle de bu arada şu da çok güzel bir şey, yani üniversitenin üçüncü sınıfından itibaren bu imkânın sunulmuş olması da çok güzel. Çünkü ilk iki yıl gerçekten hem kendini keşfetme, hem bölümü, hem okulu tanıma, hem bir yetişkinliğinin ilk yıllarını geçirme yılı. Üçüncü sınıftan itibaren aslında biraz daha öğrenciler ne olmak istediğine, nasıl kariyerine yön vermek istediğine karar verebiliyor. O nedenle de bunu değerlendirmekte fayda var. Okulunuzda en azından seçmeli dersleri, e, sadece Özyeğin olmak durumunda değil, birçok okulda çok fazla seçmeli ders var. Mesela pazarlama uzmanlığı benim dönemimde yoktu okulda ama ben tamamen, eee, seçmeli derslerimi hem pazarlama hem girişimcilik hem işletme, yönetim alanında aldım. O da benim çok büyük bir faydama oldu. Üniversiteden daha mezun olmadan benim ajans sahibi olan bir öğretmenim vardı, akademisyenim vardı. Harvard'da işletme bitirmiş, Harvard'da yıllarca işletme profesörlüğü yapmış bir hocam vardı. Ya da işte şu an bir V C'de çalışan, V C, e, Venture Capital'da çalışan, bir yatırım firmasında çalışan bir hocam vardı, startuplara yatırım yapan. Bize bayağı startup kurdurup, benim iki tane dersim startup kurup ona yatırım almaya çalışmak üzerineydi. Yani o yüzden Eee, kariyerimde gitmek istediğim noktada bu okulu seçmek ve bu benim için önemliydi ve başarıyı da getirdi. Bir yandan staj imkânlarından da bahsetmek istiyorum. Eee, özellikle üniversitenin ikinci yılından itibaren bulabiliyorsanız staj bulmaya çalışın. Çok zor olduğunun farkındayım. Şu an en azından bizim, eee, durumumuzda, bizim yılımızda çok zor. Ancak birçok alanda, birçok yerde başvurabileceğiniz alanlar var. Ben kariyerime bu alanda devam etmek iste- istiyorum ve sadece finans stajlarına başvuracağım demeniz çok kararlı, çok güzel bir düşünce. Ancak maalesef ki çok fazla staj imkânı olmadığı için aslında ve çok fazla staj arayan insan olduğu için şu anlık böyle her yere başvurmanızda bence fayda var. Ben de öyle yapmıştım. Her yere başvurmuştum. Benim bir yıl üçüncü senemde iki yüz üç yüz başvurum vardı ünivers- şeyde, staj alanında. Ü- iki yüz üç yüz staj başvurum vardı ve birçok aslında sınıf arkadaşımın da öyleydi. O yüzden iyi bir üniversiteden mezun oldum, kendimi iyi geliştirdim, staj da iş de benim ayağıma gelecek gibi bir algı maalesef olmamalı. Siz kendi çalışmalarınızla, kendi, eee, başvuru süreçlerinizle zaten bunları değerlendiriyor ve bu, eee, gibi fırsatları kendi ayağınıza çekiyor oluyorsunuz. Hiçbir yerden torpiliniz yoksa maalesef ki aslında gitmeniz no- gereken nokta bu. Staj, eee, bulma olasılığını arttıran bir, eee, çalışma da aslında üniversitede okul dışı aktivitelerde, faaliyetlerde bulunmak, farklı derneklerin projelerine katılmak. Ne bu dernekler? Yeni Bir Lider, Girişimcilik Vakfı, baş bazı bankaların böyle genç yetenek programları oluyor, onlara katılmak, işte, eee, YetGen gibi programlara katılmak sizin için çok önemli. Çünkü burada hem network kazanacaksınız hem bir sürü eğitmeniniz, öğretmeniniz olacak. Ben de bu gibi kurumlarda eğitmenlik yapıyorum ve aslında bu gibi kurumlardan bana çok fazla staj başvurusu yapan ya da, işte, böyle bir mentörlük yapmamı isteyen gençler oluyor. Çok güzel fırsatlar sağlıyor bunlar size. Ben de yeni bir liderliydim aynı zamanda. O yüzden benim de kapımı çok fazla, eee, noktada açtı Yeni Bir Lider gibi bir kurumla çalışıyor olmak. Bu gibi, eee, okul dışı faaliyetlerde bulunmak da sizin hem sektörden hem akademik olarak hem de farklı arkadaşlıklar olarak çok besleyecek bir noktaya getirecektir. Bir yandan da okul kulüpleri çok önemli burada. Hem en çok arkadaşlığı kazandığım hem en çok iş dünyası deneyimini kazandığım yer okul kulübümde aktif olarak görev almamdı. Hep anlatıyorum bunu. Şu anki mesleğim benim sosyal medya yönetimi yapan bir ajans. Ben üniversitenin birinci sınıfında okul kulübümün sosyal medyasını yönetiyordum. Yani, hani, daha iyi bir deneyim, daha iyi bir, eee, kariyer fırsatı olamaz benim için. Sonra da hep kariyerimi zaten sosyal medya yönetimi alanında şekillendirdim. Kurumsal firmalarda da startup'larda da çalıştım. Hah, bir Özyeğin'in güzelliği de şu: Özyeğin'de farklı birimler var. Mesela okulun restoranı var, Cordon Bleu Restoran. Ben oranın sosyal medya yönetimini yapıyordum ikinci sınıftan itibaren. Okulda Eee, çalışabileceğiniz çok fazla yer var. Laboratuvar görevlisi olabiliyorsunuz, yurt görevlisi olabiliyorsunuz. Benim eşim yurt görevlisiydi mesela ve buradan da para kazanabiliyorsunuz. O yüzden, eee, hem iş deneyimi açısından hem para kazanmak açısından, bir ek gelir elde etmek açısından çok mantıklı. Okulunuzun bu gibi sadece Özyeğin'de değil, birçok alanda bu gibi, eee, çalışma yerleri olduğunu biliyorum. Birçok okulda böyle çalışma yerleri olduğunu biliyorum. Onları da değerlendirmek, kovalamak çok önemli. Okulda yarı zamanlı çalışmalar yapmak çok önemli. Yani benim bir arkadaşım üniversitede sırf ek gelir elde etmek için <laughs> Mor ve Ötesi'nin bir klibinde falan yer aldı. Yani bu gibi fırsatlar çok fazla, eee, oluyor üniversitede. O yüzden bunları değerlendirmek önemli. Önemli olan aslında okuduğunuz okul, okuduğunuz bölüm değil, sizin okul dışı yaptığınız faaliyetlerle nasıl kendinizi şekillendirdiğiniz ve kariyerinize yön verdiğiniz. Varsa sorularınız yorumlara bekliyorum. Eee, başka bu alanda da konu, video çekmeye çalışacağım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Takipte kalmayı unutmayın.